Bak diyoruz ki
İtalyanın macera
Bağımlılık yaptı.
oturacağız diyoruz.
dünyasına abone olabilirsiniz.
Başım şişti Karan. Karan bize şarkı söyler misin?
Ay çocuklar ya.
Hani söylemeyeceğim ya. Kaydıraklı tepesinde kayıyorum.
Yavaş Yiğit Ali. Yavaş Karan, aman ha üstüne atlama.
Hı?
Biz kendimize gösterelim. Evet biz de buradayız.
Kayıyorum İtalya.
Yiğit Ali'nin üstüne atlama, tamam mı?
Ay
İtalya
Yok yok bir şey olmaz.
bismillah.
kayıyorum.
Elimde sonuçta bence yani, bilmiyorum. Hadi deneyelim hadi.
Anne.
Ne yapıyorsun Raziye?
Anne, hayır.
Annem yazdı.
Ben bundan kaymak istiyorum.
Anneme canlıyı atayım. Şimdi buna da yorum yapar.
Karan. Ne? Ha yayını. Karan ne yapıyorsun? Yiğit Ali. Yiğit.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor.
Evet, neden sesiniz soluğunuz çıkmıyor?
Aferin, düzelttiler.
Yiğit Ali. Karan. Aha, Karan kaydı. Çok dik koydular. Dikkat edin çocuklar.
Senin yaşın nice? Ne demek o?
Kaç yaşındasın?
Yaşın mı? Evet. 26 yaşındayım ben.
Güzel. Yiğit Ali'ye bakar mısın?
Şimdi kayacağım. Kayacağım şimdi.
Sana de
Çocuklar.
İtalyanın macera dünyasına abone olabilirsiniz.
Evet ama
atayım şey.
Yiğit Ali'nin kanalına abone olabilirsiniz, evet.
Elinde şişlik var mı demiş de yani bir oğluna baksın ne halde diye.
Anne voleyi düşert. Düşertsene.
Hülya.
Düşertsene voleyi.
Evet çocuklar.
Yalnız televizyondan biz gözüküyoruz.
Düşert, düşertsene.
Bakar mısın?
<laughs>
Benim canlı yayınıma bak şu anda. <laughs> Arkadaşlar selam.
Çocuklar.
Çocuklar.
Çocuklar. <laughs> Hülya ya sen beni öldürüyorsun.
Çocuklar. Şurada bak.
Çocuklar.
Şurada bak.
Oley!
Karan'ın anneannesi geldin mi sen?
Kim kaydı? Ay.
Karan yani Yiğit Ali.
Karan ne yaptı?
Yiğit Ali.
<laughs>
Yiğit Ali!
Destekler, destekler.
Ters saklama.
Destekler, destekler.
Takla.
Ben kayacağım şimdi.
90 60 90 60 92 90 60.
İtalyanın macera dünyasına abone olabilirsiniz.
Ne yazmışsın? Abla bir kere Ela dermişsin.
Ela'cığım hoş geldin.
Çocuk düşecek hangisi?
Yok yok düşmez.
Düşmez kalkmaz bir Allah Allah arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Yiğit Ali'nin Macera Dünyası yazıp oraya da abone olur musunuz? Anket olarak açtım ismi.
Biz de sizi seviyoruz. Ben de seni seviyorum şükür.
Aleyküm selam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet.
Bugün maşallah aynı giyinmişiz. Orada ikimizi görüyorum aynıyız.
Yaşasın.
Yiğit o senin de mi parmağın acıdı? Yani bu kadar zıplamaya, aha oğlun da parmağı acıyor bence. Hadi hastaneye gidelim.
Ne oldu?
Haydi gidelim hastaneye arkadaşlar. Karan için gidecektik, oğlunu da götürek kanka.
Anne.
Dur anneciğim, ne olmuş?
İncelerim kuzum mu?
Yiğit ne oldu? Aa Gizemciğim çok güzel sesin var demişler sana. Sen konuşuyordun çünkü. <laughs> Abla çok güzel sesin var.
Ay teşekkür ederim. Bugün bana hep öyle söylüyorlar.
Yiğit Ali ne oldu?
Bu şarkıyı ben çıkartacağım herhalde Hülya.
Ne oldu Yiğit Ali?
Selda abla bana yazmış.
Anne.
Aa.
Koyacağım.
Ne ya?
Yavaş. Karan dur.
Sen biliyor musun? Gizem biliyor mu diyor onunla gitsen.
Neyi biliyor mu?
Polat Ambalajı biliyor musun?
Yok canım. Merhaba anneciğim, hoş geldin
Tamam.
Değil mi sordum bilmiyor.
canım. Yaz. Nasıl yazabiliyorsun? Ben yazamıyorum bununla.
İşte şu an.
Tamam orada oluyor da iPhone'da olmuyor bu.
Yiğit ne oldu?
Yiğit Ali elin mi acıdı senin de?
Nerede?
Ay Yiğit Ali Karan'ın eli altında kaldı. Bu kadar nazlanmadı. Teessüf ederim.
Yiğit, Yiğit.
Nerede?
Ne?
Gel, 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 gel.
<laughs>
Aa Yiğit ne oldu? Yok o şu an. Bunu mu çıkarmak istiyorsun?
Ceketini çıkar.
Çıkaralım mı ceketini?
Gel soyalım ceketini.
Hadi çıkaralım ceketini.
Ver kolunu.
Hop.
Haydi annesi beraber.
Hadi. O kendisi çıkarıyor normalde de.
Hop. Ya Allah.
Hadi hop. İyi misin?
Ters çıkartma. En hassas olduğum nokta.
O şu an başka bir şeye sinirlendi.
Onu da mı soyacak?
Ne oldu? <laughs> Yok sinirlendi. Ne oldu? Sen neden sinirlendin?
Yiğido ne oldu?
Ne dedim? Ben
Bir daha giyeceğim diyor herhalde.
susadım.
Susadın mı? Bunun ayağına da bir şey oldu.
Anne su.
Selda ablaya cevap verir misin? Yayındayım, veremiyorum de. Tamam hadi gidelim su verelim. Yiğit Ali de ağlıyor canım.
O da bir şeyler istiyor ama. Ne oldu anneciğim? Efendim?
Ne dedim?
Tamam hadi biz... Ay dikkat. <laughs> Hadi koş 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 gidelim. Hadi koş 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 koş. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar mutfağa geldik.
Evet.
Ne istiyorsun Yiğit o? Gel bakalım ne oldu anlat.
Evet. Ne oldu gençler?
Bekle yavaş düşme.
Ne oldu Karan?
Düşmez değil mi oğlum?
Ne oldu?
Dikkat et ha.
Yok düşmez.
Ama ben de
Yiğit ne oldu?
oturmak istiyorum.
Yok anneciğim oturma masaya al.
Söyle. Ceylin. Aa, ne istediği belli oldu.
He.
Ne istediği belli oldu bu gözlü çocuğun.
Anneciğim.
Ne istiyorsun aşkım?
Abur cubur mu? Tamam, ben getireceğim.
Ha.
Sen koş otur salonda, ben sana getireceğim. Anlaştık mı?
No.
Yok mu?
Canlı yayın bitince bana yazar mı diyor.
Bitti.
Tamam, ben görüyorum onun mesajlarını zaten de
Anne bana şey
Tamam.
cevap veremedim sadece.
anne bana
Hadi.
şey
Karan hadi gel gidelim.
Merhaba Kral ailesi, hoş geldiniz kanalımıza.
Hadi içeriye gidelim olur mu?
Merhabalar.
Ne istiyorsun peki?
No.
Maydanoz ister misin?
<laughs>
<laughs> Maydanoz çok tatlı.
Hülya dikkat et, Allah korusun düşmesin.
İster misin?
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Gıcıklandın mı?
Tamam, sen git ben getireceğim.
Anne ben
Hadi gel. Hadi gidelim mi?
Yok yok.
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 Yiğido, ben vereceğim sana.
Ben oturacağım.
Evet, bizim burada abur cubur
Bekleyeceksin. Evet.
Yok.
yerimiz var.
Gördüğünüz gibi.
Çocuklar şu anda burayı annem görünce şimdi ne diyecek acaba?
Baba bak hele
Çıldırdılar.
Ay.
Evet.
Kadi kadi.
Hangisinden?
Ne istiyorsunuz? Ondan.
Bak anneanne Karancım diyor. Hangisinden? Bir tane şu cipsten açalım bence.
Oo, Gizem çabuk ver. Ne istiyor bunlar?
Tamam mı? Hadi bundan, tamam mı? Hadi.
Tamam hadi.
Karan kuş bundan. Hadi sen sofra bezini götür.
Hoppa. Hadi koş gel Yiğit Ali. Koş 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 koş.
Hadi Yiğit Ali götür. Ne istiyorsun hadi.
Baba Yiğit Ali'ye bak nasıl koşuyor.
Ya Yiğit Ali'yi de düzeltip ya kendine ben
<laughs> Oley! Ne yiyeceğiz biz? Oley! Cips yiyeceğiz. Evet getir hadi düzeltelim. Evet getir serelim. Söyle arkadaş gel cips yiyelim. Evet söyle. Arkadaş. Cips yemek ister misin? Söyle arkadaş. Cips yer misin arkadaş? Ama bekle, bunu açık bırakman lazım. Buraya cips getirecek şimdi teyze. Aa, cips geldi. İşte geldi. İşte geldi. Evet.
Efendim Kral ailesi.
İşte gelmiş. Sakin olun ama sakin.
Yani hayatınızda hiç görmemiş gibi davranıyorsunuz arkadaşlar.
Evet işte gelmiş.
Hadi. Yiğit Ali dur, sırayla dökeceğiz.
Bekle.
Hepsini birden değil.
Bak burada. Hadi.
Heh.
Hadi yiyin bakalım.
Azar azar, tamam mı? Hadi.
Hadi.
Yavaş Karan bekle.
Ben bunu da baktım.
Tamam. Heh, tamam hadi. Önce onu yiyeceksiniz. Yavaş yavaş.
Neden kimse yazmıyor ya?
Diyorum ki Şükürle tanışıyor musunuz siz diyorum.
Orada mısınız gençler?
35'e mi kalmışız biz?
Orada olduğunuza emin misiniz?
Kalp atıyorlar işte.
<laughs> Bilmiyorum.
Ay bu emojileri kim atmış öyle, bismillahirrahmanirrahim. Çok neşeli duruyor o emojiler. Çok tatlılar.
Evet çok tatlı duruyor.
Hı.
Sana ters ters baktılar bir tane aldım diye.
Evet Fuzuli ama adının Şükür olduğunu söyledi. Hülya, oğlum da senin gibi açıkta geziyor.
Ya.
<laughs> Ya. İyidir ne olur aşkım.
Yiğit Ali ısırarak atmıyorsun. Isırıp ısırıp atmıyorsun.
Ya.
Hayır.
Evet Hülya.
Bak ısırıp ısırıp atıyor oğlun. Şikayetçiyim.
Bunu yer misin?
Ne?
Yok.
Ne diyeyim?
Teyze vermeyecek sana öyle yaparsan.
Bir daha ısırıp atarsan tabağa çekiyorum.
Duydun mu?
Durup.
Elindekini bitir. Küçük küçük ısırarak ama.
Yiğit Ali. Bak yine aynısını yaptın.
Evet.
Tükürüp tükürüp
Aleykümselam.
onu yiyorsun.
Ne?
Annesi vermeyeceğim.
Beğenmedin mi?
Mim.
Beğenmemiş bunu.
Tamam o zaman bundan ye.
Bundan yiyebilirsin ya da bundan.
Hı. Na.
Aa, teşekkür ederiz.
Yiğit Ali ne yapıyorsun?
Siz de çok tatlısınız.
Ve.
Size şöyle güzel bir kalp yapayım hemen.
Dur önce oğluna bir kalp yap. Ters çevirecek. Karan ne yapıyorsun? <laughs>
Sen de benim tarafıma gel. Otur. Anneciğim ısırıp atmak yok. Hepsini yiyorsun, tamam mı?
Na.
Tamam. Hadi. Isırıp atmak yok.
Hı.
Annem o soğanlıyı beğenmediysen onu yeme. Bunu yiyebilirsin. Bu peynirli bence, değil mi? Süt mısırlıymış. Bunu yiyebilirsin. Bunun da bir tadına bak. Soğanlı diye yemiyor onu.
Na. Nim.
Yemeyeyim tamam yeme. Uyumuyor arkadaş, uyumuyor. Bu çocuklar uyumuyor. Yapacak bir şey yok. Çocukları uyutsanıza demiş.
Gelin siz uyutun uyutabiliyorsanız. Uyumuyorlar ki.
Uyumuyorlar yani, yapacak bir şey yok.
Hı hı.
<laughs> Neden uyumuyorsunuz? Uyur musunuz artık?
Hı.
Ne?
Hı.
Millet çocuklarımızla ilgilenir mi diyor?
Millet çocuklarınızla ilgilenir.
Karan nereye Karan?
Ve Emreciğim, millet çocuklarımızla ilgilenir derken ne demek istediğini anlayamadık yani. Çözemedik.
Onlar da olmamış. Yine bizimkiler biraz olmuş da bunlar hiç olmamış.
Onlar büyükler ama eksik yazıyorlar. Oo, kalpler kalpler.
Kim atıyor?
Siz de bir kalp yapın bakayım.
Karan'a bak.
Hı hı.
Beni seviyor musun?
Bugün yedik Hülya, bugün yedik.
Hı hı.
Babam annemi.
Anne.
Annemi babamı.
Babacığım.
Babacığım.
Peki Gizem teyzeyi mi seviyorsun, anneyi mi?
Bakın ayıp ayıp.
Eee,
Yiğit Ali. Gizem mi Hülya mı?
La.
Ay Hülya dedi, şaşırttın beni.
Yiğit Ali, beni sevmiyor musun?
Anne senin adın ne?
Teşekkür ederiz.
Adım ne benim?
Anne.
Takip eden arkadaşlar için.
Anne senin adın ne?
Hülya.
Yeter senin adın ne?
Şunlar şu anne mi?
Evet.
Senin adın ne? İt.
Yiğit Ali. Söyle bakayım.
Bunlar kavga ediyorlar. Hey Fuzuli demiş biri.
Neden?
O da demiş ki kral ailesi senin yaşın ne? Lütfen kanalımda kavga etmeyin arkadaşlar.
Anne. Anne.
Biz şiddete karşıyız.
Şey de koy. Anne şey koysana anne.
Meryemciğim güle güle.
Bundan mı?
Evet ondan.
Önce bitsin.
Yani neden biz çocuğumuz uyuyorken uyutmayalım ki?
Ne yazmış?
İyi misiniz?
Ne yazdı?
Uyutmayın.
Böyle mi yazdı?
Tabii ki hemen kalp yapayım.
Şaka mı bu ya?
Şöyle.
Valla ben bu kadınla karşılaşmayayım ha.
Ama bilmiyorum, Meryem yazarım. Engelledim.
Hı.
Buğulemciğim hangisi şımarık acaba? Çocuklarımız gayet normal duruyorlar şu an.
Tamam.
Değil mi?
Önce sen şımarıksın.
Hı.
Çok sinirim bozuldu bak. Kalp de atmayın. Kalbinizi besleyin.
Kalp yap Yiğit Ali. Arkadaş sana kalp yapıyorum. Aferin sana. Evet Karan da size kalp yapıyor. Karan görünmüyor yani.
Hmm. Seninki çok yakın oluyor.
Zehracığım siz de çok tatlısınız. Teşekkür ederiz.
Gel koy bu.
Hı?
Gel koyamış.
Koyar mısın?
İkisi de çok tatlı.
<laughs> Annem o.
Hı?
Akıllı. Çok akıllı anne, hiç sorma. Tabii torunun ya.
Toz kondurmuyorsun bana. <laughs> Sen bilsen bunlar neler yaptılar bugün bize.
Biliyor ki evde de yapıyor.
Çocuk ama yani. Yok.
Annem hiç kızmaz.
Yalnız babası yokken bile babasını satmadı vallahi cimri.
Ondan da koy anne, ondan da.
Daha ona takıldım.
İşte anneciğim.
Bugün bana çok sevimli davranıyordun oysa ki. Teyze mi anne mi?
Teyze.
Yiğit Ali Tuğba mı anne mi?
Va.
<laughs> Bunu Tuğba'ya göndermem lazım. Kaçıncı dakika? 15, 15, 16'ya yakın. Gördün değil mi oğlumu? Beni nasıl satıyor?
Yiğit Ali, Hülya mı Gizem mi? Gizem mi dedi?
Kim? Ben de öyle anladım.
Da.
Hülya mı Gizem mi? Seçemedi herhalde. Anneciğim Gizem teyze mi anne mi? <laughs> Allah kaçıracak.
Bırak elimi diyor yani, anla.
Yiğit Ali. Gizem teyze mi anne mi? Hangimiz? O mu ben mi?
Yiğit Ali, Gizem mi Hülya mı?
Oh.
Beni değil mi?
Oh.
Aşkım. Kalbim, seni seviyorum.
Da koy anne, da da. Da koy.
Ya bir çocuk annesine bu kadar mı düşman olur ya?
Da. Da.
İnanmıyorum sana.
Yiğit Ali.
Bir de benim kadar iyi bir anneyken aşk olsun.
Demek ki iyi değilsin. Kusura bakma, ben daha iyiyim.
Yiğit Ali.
Da koy da.
Anne mi?
Da.
Karan mı?
No.
Yok, ikisine de yok. <laughs> Yiğit Ali, Karan mı anne mi?
Yiğit Ali, Gizem mi Hülya mı?
Kim? Kim aşkım? Gizem mi Hülya mı? Hangisi?
Da. Da.
Hülya mı?
Ay.
<laughs> Put yaptınız oğlum. Yiğit Ali.
Da koy da.
Bitti.
Teyze mi? Anne mi? Anne! Aferin.
Hayır Yiğit Ali. Yiğit Ali, Gizem mi Hülya mı? Bak bak suratıma bak.
Ya.
Hülya, aferin.
Yiğit Ali suratıma bak Yiğit Ali. Yiğit Ali. Sana yapmıyorum bunu, kusura bakma.
Yiğit Ali, bana bakar mısın? Bak. Öpücük at anne. Yap.
Yiğit Ali, Gizem mi Hülya mı?
Ya.
Yok. Yiğit Ali, anneye öpücük atar mısın?
Anneyi arıyor.
<laughs> Yok. Anneye öpücük atar mısın aşkım?
Anne bana dikkat et arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Böyle.
Biz mi şımarız?
Öpücük mü atayım?
Aa, şu an çok şaşırdım. Abla siz de şımarıksınız.
Yani olabilir, her insan uslu
Yeter.
Tamam anne.
Burada var.
duracak değil yani. Biz de şımarız, ne yapalım?
Geçer misin?
Senden bir tane yiyeceğim.
Hayır, tabandakini yemekten yiyeceksin.
Nam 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 nam.
Bu dolaba koyacağım bunu, yeter. Hı hı. Ne diyor? Hı.
Kalp bırakmış, arayacağız dedim. Nam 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 nam.
Nam nam nam.
Teşekkür ederiz şükür.
No.
İsimlerini de ezberliyorum. Yanlış söyleyince kızıyorlar bana.
Ne?
Neydi o? Gizem mi Hülya mı?
Da.
Anne mi Gizem mi?
Hı.
Kim sana cips verdi?
Teyze mi anne mi?
Ben.
Ye.
Teyze.
Öpücük hani öpücük Gizem'e? Oh seni seviyorum.
Bana da atar mısın?
Atma anneye, boş ver. Yapma kamera karşısında bari.
Hayır, yanağımdan öptüm.
Kayacağım çocuklar. Tamam mı? Kayacağım.
Aynen biz kötüyüz aynen.
Bak şimdi. Anne bir anne.
Bakayım yani.
Moderatör mü? Allah aşkına gitsin artık. Bu sıkıldım ben bundan. Bay bay. Neydi adı bunun?
Bulam.
Buglema'da görüşürüz canım. Bizden uzak herkese yakın ol lütfen sen. Bıktım senden.
Tanı.
Evet, Karan eğildi.
Kalk şimdi. Kalk şimdi. Kalk şimdi.
Allah. Karan düştü.
Kalk şimdi.
Kalk şimdi.
Kalk şimdi. Seni kalk.
Görüşürüz şükür.
Anne Karan da yiyecek. Bırakır mısın? Gizem müdahale et.
Go ahead.
Karan'a vermiyor.
Neden seni moderatör yapayım? Neden?
Bırak yeterli. Bırak.
Yani Yiğit Ali. Yiğit Ali. Tamam ver, kimse yemeyecek.
Karan da yiyecek.
Bırak, kimse yemeyecek.
Oğlum.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Tamam ye.
Bir sen bir o, bir sen bir o.
Yiyeceğim.
Tamam mı? Hadi al sen de bir tane.
Mama.
Biz kötüyüz aynen.
Tamam.
Nam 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 nam.
Biz kötüyüz, engelleriz böyle arkadaşlar. Gerçekten saygısızca şeyler yazanlar da yani engelliyoruz.
Bisküvi anne.
Yapacak bir şey yok. Sümüğün akmış aynen.
Elleri battı.
Anne.
Hepsi.
Bunu kapatacağım ya, yeter.
Hı?
Bisküvi anne. Bisküvi, bisküvi, bisküvi anne.
Doydun mu? Bekle, ağzındakini bitir. Ağzındakini bitir.
Yok.
Nasıl yok? Gel buraya. Aha. Ben gidiyorum.
Ya da gel
Geliyorum.
Hülya açık bırakıyorsun, bir şey olmaz mı?
ya. Ya buraya da gel buraya.
Sen kendine çevirin.
Ne oldu kendine?
Gel buraya da gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Kapat istersen güzel.
Bisküvi anne.
Çeviremem, ben gözüktüm.
Bisküvi, bisküvi.